Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Ee, bugün benimle berabersiniz. Normalde video çekmek gibi bir fikrim yoktu. Hastayım çünkü ve hala iyileşemedim. Ama dedim çekeyim. Hem de daha düzenli ders çalışırım, çekeyim dedim. Hastayken çünkü ders çalışmak da çok zor. Sabahtan erken uyandım. Bir paragraf çözdüm. Ee, ondan sonra kahvaltımı yaptım. Kardeşimi okula bıraktım. Oradan denemeye gittim. üç D'nin Türkiye genel denemesi vardı. Sorular E işteydi. Ee, bu arada bana netlerimi falan soruyorsunuz. Artık kanalımda yavaş yavaş büyümeye başladı. Ee, ben netlerimi şu an için söylemeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hepimizin farklı farklı, hepimizin kendinden beklentisi farklı. Ee, o yüzden netlerimi şu an için söylemeyi düşünmüyorum ve şu anda netlerimden de o kadar memnun değilim zaten. İleride belki hani söylerim ama şu an için söylemeyi düşünmüyorum. Ee, bir de bin abone olunca bir soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden videolarımın altına, alt, videolarımın altına yazdığınız yorumları e, orada daha ayrıntılı da cevaplarım. Başka ne diyecektim? Ha, sonra denemeye gittim. Denemeden çıktım. İşler kitap evine gittim. Oradan e, paragraf e, denemeler kitabı aldım. Arı Yayınları'nın. Ben Arı Yayınları'nın paragraf, e, paragrafın ritmini çözmüştüm. Ve gerçekten benim e, Türkçe netlerimi otuz ve üstüne çıkartan bir yayındı. E, o yüzden de bir de denemelerine şans vermek istedim. Türkçe denemesini de almayı düşünüyorum. Türkçeden birkaç konumu tekrar etmem gerekiyor. Sonrasında kitaplarımdan çözdükten sonra Türkçe denemesini de almayı düşünüyorum. Paragraf kitabım şu anda sıfır risk ama sıfır risk bitmek üzere, son testleri kaldı. Hani şey, mantık muhakeme soruları tarzında olan soruları kaldı. Çok saçma bir cümle kurdum. Neyse, anladınız siz beni. O son kısmı kaldı. O yüzden onu bitirdikten sonra hani paragraf kitabı da zaten onuncu sınıftan beri düzenli olarak çözüyorum. Popüler olan yayınları da çözdüm, sınava en yakın olan yayınları. O yüzden dedim ki ben denemelerini alayım dedim. Ee, başka diyeceğim bir şey şu an için yok. Şimdi kahve içeceğim ve tatlı aldım kendime. Tatlımı yiyeceğim. Sonra tekrardan masa başına oturacağım. Siz de benimle beraber olacaksınız. Ee, videolarımı beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan görüşürüz.
Çayımı alıp geldim. Ödümü kopardın.
Niye?
Uyumamış mıydın?
Uyudum inşallah. Esra ödüm koptu. Abi salak mısın?